Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine köy binası son hesabımızdayız. Ve uzun zamandan beri yorumlarda çok fazla istenen milyonluk ganimet avına çıkacağız arkadaşlar. Uzun zamandan beri milyonluk ganimet görmüyorum. Bayağı bir riskli içerik olacak yine. altıda altı yapmıştık. yedide yedi yapabilecek miyiz bakalım. Bayağı bir ara vermiştik milyonluk ganimet serisine. Köy binası onda bitmek üzere. Az bir yükseltme kaldı. üç tane inşaatçımız boşta. Hem onları yolcu edeceğiz kasabildiğimiz kadar. Bakalım milyonluk ganimet bu videoda da bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz diyorum. İki saniye hep like atarsanız sevinirim. Köy binası on, klan savaşları da gelecek. Klan savaşları ligindeyiz. Bir tane köy binası dokuz buçuk hesabımızla ligdeyiz. Bir tane de kolonel hesabımızla ligdeyiz arkadaşlar. Onların da videosunu istiyorsanız videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bakalım kendimize bol şans dileyelim. İnşallah çıkar. Hadi bismillah. Bu arada aramadayız arkadaşlar. Hani ölü köy çok var. Ganimetli köy de çok var. Amacımız bir milyon üzeri ganimet bulmak. Altın veya iksir fark etmez. Bilmeyenler için. Şu anda Usta üç liginde geziyorum. Bakalım duruma göre Kristal ikiye inebilirim. Ganimetin varlığını bir kontrol ediyorum. Ön keşif yapıyorum şu anda. Buralarda şu anda çok fazla ganimet çıkacak gibi görünmüyor derken idare eder ganimetler görünmeye başladı. Biraz daha arayalım bakalım. Duruma göre lig düşebilirim. Açılış bu köyle bir yapalım arkadaşlar. Biraz kupa düştüm şu anda. iki bin beş yüz küsürlerdeyim. Güzel bir ülkeyi açtı. Hemen şöyle devler, tokmak, koridor için büyücüler, kral, ardından kraliçe, madencileri de sıralıyorum. Biraz ilerlesinler bakalım. Şu noktada hemen bir öfke büyüsü yapıştırayım. Sağ tarafa da bir öfke büyüsü. Şu noktada bayağı bir hasar aldı madenciler. Kraliçenin olduğu noktaya da bir şifa büyüsü. Kralın gücünü de kullandım. Şurada bombacı mülayim hemen bir buz büyüsü takviyesi. Bayağı bir hasar vermişti bombacı mülayim. Kral şu anda daha fazla dayanamadı.
Güzel bir şekilde buraya üçledik arkadaşlar. Daha buz, buz golemimiz var. Tesla'lara doğru yöneldi. Kraliçe birinci Tesla indirdi. Madenciler dışarıdan doğru geliyor. Kraliçenin hemen gücünü kullandım. Bombacı mülayimle indirdik sonunda. Son kalan birimleri de topladıktan sonra, indirdikten sonra hemen köye geri dönüş yapıyorum. Yeni bir ordu basıp milyonluk ganimet avımıza devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci köyde güzel bir köy açtı fakat kaleyi almadan geldik. Kralı da beklemedik. Acele ettik biraz ama olsun. Bakalım hepsini alabilecek miyiz? Şuradan bir tane madenci atayım. Ben işi garantiye alayım. Milyonluk olmasa da şöyle şu taraftan atalım. Oradan okçunun menziline girdi. Şimdi köye giriş yapabilirim. Devleri gönderdim. Kraliçe, büyücü. Madencileri de sıralıyorum. dört şifa, bir öfke var. Girişte hemen bir öfke. Kraliçe hemen zehri yapıştırıvereyim. Biraz ilerlesinler bakalım. Yürü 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 yürü. Şu bombacı mülayimin olduğu yerde yine bir şifa büyüsü. Kraliçe duvara kilitlendi. Sıkıntı değil. Şurada bayağı bir hasar gördüler onlar. Şifa zaten bol. Geri döndüğümüzde orduyu da hızlandıracağım. Hemen şurada bir şifa daha atıyorum. Kraliçe keşke sağlı gitseydi. Bütün altınlar sağda kaldı. Kara iksir de o tarafta. Madenciler biraz hasar alsın bakalım. Kraliçenin gücünü kullandım. Ha gayret.
Şurada hemen bir şifa dağıtıyorum. Hem bombacı mülayim kulesi hem büyücü kulesi vuruyor noktada. Valla top da vurunca çarşı pazar karıştı. Neyse doksan yedi bin kaldı. Kara iksirin hepsini aldık. Güzel de bir ganimet çıkarttık buradan. altı bin sekiz yüz yetmiş altı kara iksir. Biraz acele ettik dediğim gibi. Hemen orduyu hızlandırıyorum yeni bir saldırı için. Gidiyorum üçüncü arayışımızda. Bakalım milyonluk ganimete ulaşabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, üçüncü köyde çok yaklaştık. Gitgide yakınlaşıyoruz. Bakalım buraya da bir dalalım. Şöyle. Devler. Tokmak, kral, kraliçe, koridor için büyücüler ve madenciler. sekiz bin kara iksir var yalnız. Sola hemen bir öfke büyüsü. Merkezde bir öfke. Şurada bayağı bir hasar aldı madenciler. Kralın gücü. Şurada hemen üçlü savunmaya. Buz büyüsü. Dondurduk orayı. Bakalım madencileri bir takip edelim. Şu noktaya hemen bir şifa büyüsü dağıtıyorum. Bombacı mülayim kulesi. Büyücü kulesi de devreye girecek şimdi orada. Güzel bir şekilde oradan da madencileri kurtardık. Bir tane şifa arttırdık yine. Madenciler çok seri çıkıyor. Biraz büyüler bekletiyor arkadaşlar. Her ne, ne kadar hızlandırma da olsa biraz bekliyoruz. Onun için şifa arttırmamız iyi oldu. Bir tane de zehir arttırdık. Kraliçenin gücünü de kullandım. Boşa gitmesin. Güzel dört milyon iki yüz elli üç altın oldu. sekiz yüz bin altın aldık. Bonus da çıkartıyorum. Hazineyi çıkartıyorum. beş milyon yedi yüz doksan beş. Hemen yeni bir saldırı için gidiyorum. Evet arkadaşlar, nihayet dördüncü aramada bulduk. Yani nihayet dedim ama gerçekten çok çabuk bulduk bu sefer. bir milyon doksan bir bin altın, sekiz yüz yetmiş dokuz bin iksir var. üç bin altı yüzde kara iksir var. Hiç bu kadar çabuk beklemiyordum. Vallahi en çabuk çıkan milyonluk ganimet oldu. Hemen şöyle köşeden doğru girelim. Hatta köşeden değil. Yine aynı bodoslamasına. Yukarıdan şöyle tokmak, kral, kraliçe, Koridor açılsın. Madenciler. Güzel bir şekilde içeriye giriş yaptık. Kralın gücünde kullandım. Büyüleri bekletiyorum. Merkezde hemen bir öfke büyüsü. Sol tarafa hemen bir şifa büyüsü desteği atayım. Sağ tarafa da bir şifa büyüsü desteği atayım. Artık büyü atmasam da olur. Kaledeki dondurma büyüsünü atalım. Büyücü kulesi ve okçu kulesine. Güzel bir şekilde üç dedik. bir milyon yüz bin altını cebe indirdik arkadaşlar. Bakalım. bir milyon doksan bir bin işte, bir milyon yüz bin desen ona. Düz hesap. altı milyon dokuz yüz seksen altı bin de altınımız oldu. Hemen şöyle bir foto alalım. Bu kadar çabuk çıkmasını hiç beklemiyordum. Vallahi mükemmel oldu. Hemen okçu kulesine yapıştırıyorum. beş günlük iş. İki inşaatçım da boşta. Onları da bir an önce ganimetini kasıp yolcu edeceğim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Daha fazla milyonluk ganimet avı istiyorsanız da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.